Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rüyada kadın görmek ne anlama gelir? Nasıl tabir edilir? Bugün size bundan bahsedeceğim. Çok fazla yorumlar, sorular geliyor bununla alakalı. Hocam rüyamda kadın gördüm. Hocam rüyamda bir kadınla konuşuyordum. Hocam rüyamda bir kadın bana bir şey veriyordu falan gibi detaylar var. Ana başlık halinde kadın görmek ne demektir? Veya e, sorduğunuz başlıklar çerçevesinde alt başlıklara da inerek inşallah e, rüyanın tabirlerini sizlerle paylaşacağım bu videomuzda. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler de gördüğünüz ve tabirlerini merak ettiğiniz rüyalar varsa e, videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum, bilginiz olsun. Arkadaşlar rüyalar tabii e, bazı kişilerin uyandıktan sonra böyle kendini kötü hissetmesine yol açıyor. Acaba Allah Allah kötü bir şey mi olacak falan diyor. İşte rüyada tanımadığım bir kadın mesela, yabancı bir kadın görmek, bu çok soruluyor hocam. Çok fazla merak ediliyor değerli kardeşler. Rüyanızda eğer tanımadığınız birini gördüyseniz bu farklı şekillerde yorumlanıyor. Mesela bir, tanımadığım kişilerle vakit geçirdim. Tanımadığım kişilerle konuştum. Tanımadığım kişiyle, bir kadınla bir iş yaptım. Sevgili kardeşler, bunlar farklı farklı yorumları var. Tanımadığım bir kadını görmek değerli kardeşler, rüyada böyle bir rüya sahibinin, yani rüyayı gören kişinin hayatında pek çok güzelliğin yaşanacağına delalet eder. Birçok güzellikler sizi bekliyor diyebiliriz. Bu rüya hayırlı bir rüyadır diyebiliriz sevgili kardeşler. Bu rüya sahibi gerçek hayatta manevi bakımdan özellikle kendisine iyi gelecek kişilerle tanışır ve hayatında böyle artık huzurlu, güzel bir döneme girer diyebiliriz. E, rüyada tanımadığım bir kadını görmek, iş anlamında da yorumu var bunun. E, iş anlamında, çalışma hayatı anlamında, işte öğrenci ise okulunda, eğitiminde yükseliş yapacağına, kariyerinde iyi noktalara, iyi yerlere geleceğine işaret eden bir rüyadır kardeşler. Yapılan bir diğer yorumda da şunu söyleyebilirim size. Ee, mesela hayra işaret değildir diyor, uyarıdır diyor bazı kaynaklar. O da rüya sahibinin ihtirasa, efendime söyleyeyim düşmanlığa bulaşacağı şeklinde bir yorumdan bahsediliyor. Bu nedenle de rüyayı gören kişi diyor bir hata yapar, bir hataya düşer ve karşılığında da canını sıkacak, üzüleceği durumlarla karşı karşıya gelebilir şeklinde yorumlardan bahsediliyor. Rüyada bir kadın görmek kişinin sağlıklı bir hayata kavuşacağı şeklinde yorumlarda var. Özellikle klasik dönem rüya tabirlerinde bunu görüyoruz kardeşler. Tanımadığı bir kadın ise bu kadın, onu o zaman işte az önce ifade ettiğim gibi hayırlı bir rüya olarak ele alabiliyoruz. Mesela maddi sıkıntısı olan, borcu harcı olan birisi ise eğer bu, bütün bu problemlerden arınacağı anlamında yorumlayabiliriz. Hayatınızda cereyan edecek güzel gelişmelere hazır olun diyebiliriz değerli kardeşler. Ee, özellikle bize bir kadın bir de erkek var. İki kişi görüyorum, kadınla konuşuyorum diyor. Bu da çok hayırlı bir rüyadır. Doğru haberlere, güzel haberlere işaret eden muazzam rüyalardandır değerli kardeşler. E, doğru haberler alacağınıza delalet eder. Ondan sonra kariyer basamaklarını böyle süratle çıkacağınız anlamına gelir şeklinde yorumlar yapabilirim. Rüyada e, yalnız başına duran, tek başına duran, tanımadığın bir kadın görmek, ona doğru yürümek, ona doğru gitmek, onunla bir şeyler konuşuyorum ama tam konuştuğumu da hatırlayamıyorum hocam diyor birisi. Şimdi arkadaşlar, sevgili dostlar, böyle bir rüya için şunu söyleyebilirim. Gerçek hayatta çevresindeki insanlardan büyük bir destek alacak bu kişi. Ve çevresinden gelecek bu destekle de aşamadığı sıkıntılardan birisinden kurtulacak. Dertlerinden, problemlerinden birisi bitmiş olacak Allah'ın izniyle. Daha önce hiç görmediğim yabancı bir kadını rüyamda gördüm Hüseyin Hocam. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz diyor. Kardeşler, bu genellikle hayırlı gelişmelerin başlangıcı anlamında yorumlanıyor. Çok hayırlı kişiler hayatınıza girecek. Böyle iyi insanlarla, güzel insanlarla tanışacaksınız şeklinde yorumlardan bahsetmek mümkün bu rüyayla alakalı. Ee, önemli bir başarı elde edeceğinizi söylemek, yine maddi olarak yüksek kazançlara ulaşmak anlamında yorumlardan yine e, bahsedebiliriz. Hocam tanımadığım bir kadın gördüm rüyamda, tartışıyorduk diyor. Sözlü bir kavga, sözlü bir tartışma, diyalog içerisindeydik. Bunun yorumu nasıldır? Bu rüya hayırlı mıdır acaba diyor. Arkadaşlar bu rüya zıttıyla tabir edilen rüyalar kategorisindedir. Bu rüya ile ilgili de şunu söyleyebilirim. Güzelliklere işarettir. Rüya sahibinin böyle sosyal çevresi geniş bir insan e, İlişkilerinde durulan e, bu rüya kişinin hem çevresinden hem ailesinden bir destek göreceği, e, bu desteklerle beraber de sıkıntılarını, problemlerini aşacağı anlamında tabir edilir sevgili kardeşler. Rüyamda diyor bir kadın bana bir şey uzatıyor, ben de alıyorum. Ama hiç konuşmuyoruz. Verdiği şeyi aldım, öylece uyandım. Arkadaşlar bu e, iş hayatınızda size bir el dokunacak. Bir el dokunacak bir amirinizden, memurunuzdan, müdürünüzden, üstünüzden, ustanızdan, artık kimse yani o üst kişi, yönetici. Size bir yardımcı olacak, bir referans olacak, vesile olacak size ve kariyer anlamında çok muhteşem seviyelere geleceksiniz anlamında yorumlanır. Ama tanımadığın bir kişiyi görüyorsun, hiçbir şey konu. Yanına gidiyorsun, hiç ağzınızı bıçak açmıyor. İkiniz de konuşmuyorsunuz. Anladınız mı? Rüyada yabancı birini gördün ama hiç konuşmuyorsun. Sadece duruyorsun böyle bakıyorsun. Dokunma yok, temas yok, konuşma yok. Böyle bir rüyayı peki nasıl yorumlayabiliriz Hüseyin Hocam diyorsun. Hemen onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar bu düşmanlık işaret eder. Etrafınızda size karşı kötü niyet besleyen birilerinin var olduğu anlamına gelir. Böyle bir rüyadan Allah'a sığınmak lazım kardeşler. Şimdi bu rüyalardan uyandıktan sonra eğer yorumlarında e, iyi olmayan, yani hayra işaret değildir diye yorumlanan bir rüyaysa bu, Allah'ım bu rüyanın şerrinden sana sığınırım. Sen bu rüyayı benim hakkımda hayırlara vesile eyle ya Rabbi diye dua etmek lazım. Eğer gördüğümüz rüyanın tabiri hayırlıysa, hayra yorulan bir rüyaysa, Ya Rabbi bu hayrı daim eyle Allah'ım diye dua etmek lazım sevgili kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz ve tabirlerini merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun yorum kısmına yazın. İnşallah onların tabirlerini de sizlerle paylaşalım değerli kardeşler. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rüyalarınız hayra çıksın.